Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En sevdiğim haritalardan biri, yine haritayı ben ayarladım abi. Çünkü bu eski haritalara bayılıyorum ben. Ee, bir böyle rush, yani malzeme çok çıkan, bir az çıkan haritalar oynayınca daha güzel oluyor. Muhtemelen hani ilk partta güzel bir şekilde win alırsak bir de şöyle büyük haritalardan falan oynayacağım. Aslında ilk partta büyük haritalar oynayacaksın, ikinci partta küçük haritalardan oynayacaksın da. Neyse abi, ben konuşurken herif geliyor abi. Hemen şöyle yükseleceğiz arkadaşlar. Bu arada daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Şu an fokus arkadaşlar. Şu an harbi fokus oynayacağız. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Daha bedeni bile kaplamadım. Düşmedi mi? Düştü. Düştü düştü düştü. Düştü, fiyatlar düştü be abim. Abicim ya. Lan sağa sola bile gidemedim. Sağa sola yapıyorum, olmuyor. Malzemelerini alıp chest'e mi atsaydık? Neyse arkadaşlar, ilk rakibimizi eleyeceğiz diye düşünüyorum. İki tane daha çıksın abi, hemen blok alacağım. Hoppa. Bu, bu haritaların en kötü özelliği arkadaşlar, malzemeler inanılmaz yavaş çıkıyor maalesef. Ama her e, güzel şeyin bir sonu vardır falan diyecektim, ne alakası. Ya bir kusuru var abi, yapacak bir şey yok. Neredesin kardeşim? Ne? Abi şaka mı bu? Nasıl oldu oğlum bu? Ya ya sen rakibini ne ara bitirdin ya? Attık herifi de. Kardeşim buna da tecrübe diyorlar. Yani onu da söyleyeyim de. Arkadaşlar herifle hiç kapışmaya girmeyeceğim abi. Şöyle bir şey yapacağım. Diğer tarafa no. Diğer tarafa gideceğim abi. O beni yani şey şey takip edecek hali yok diye düşünüyorum herhalde. Base base. Çünkü şu an daha ne zırhım var ne biçim var. Onun bedi var, benim yok. O daha risk alabilecek, bilerek oynayacak. White. White duruyor. Aqua, Aqua da duruyor. Hala birbirleri. Buradan bir sürü blok alıp ortaya gitsem harita küçük olduğu için ortaya da gelir. Zırh olabiliyor mu? Olamıyorum abi. Keşke şey almasaydım ya. Adı nedir onun? altı elma falan almasaydım diye düşünüyorum ama. Abi blue gelmiyor aslında. Buradan direkt ortaya mı gitsem? Abi direkt ortaya, hiç elmasa bile gitmiyorum, düşün yani. Blue buralara gittiğim görürse herhalde beni takip etmez diye umut ediyorum ya. Çok şanssız kırılmadık mı arkadaşlar ya? Anlamadım bile yani, bir rakiple uğraşırken diğerinin hemen işte küçük haritalarında sıkıntısı arkadaşlar ama tabii ki bunların da ayrı bir zevki oluyor kardeşim. Peki Blue'nun bize uyguladığı tarifeyi biz de Blue'yu uygulamayalım mı abi? Hem de onun şeye. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Blue kardeş. İntikam. İntikam soğuk yenir kardeşim. Hiç beklemediğim bir anda geleceğim sana.
Abi hızlı hızlı. Hah tamam, gitti diğer tarafa. E Blue kardeş, naneyi yedin sen. Bütün haritayı dolanırım, herkesi kırarım. Kimse de bana bir şey yapamazdı kafasıyla geziyordun. Öldü mü? Spawn olacak. Hemen bir koruma. Hemen zırh. Zırh. Invis jump speed. Deli gibi blok. Şöyle. Şunu dörde. Dörde. Şunu aşağı koy. Size bir şey söyleyeyim mi? Amacım Blue ha. He, ne oldu lan? Cücük Ramazan ha? Nasıl oluyormuş lan he? Şu içeriye girmiş gibi yapayım abi. Alışveriş yapacak gibi. Sonra şuradan keseyim. Ortaya yol yapıyor abi. Şunlar iç. Arkadaşlar, ilk hedefim aşırı bir şekilde beni sırtımdan vurduğu için Blue'yu bitirmek kardeşim. Invis Jump Speed ona kullanacağımı düşününce böyle kahroluyorum ama şöyle biraz hızlı gideyim. Ama harbi fena sinir oldum bebeğe. Harbi sinir oldum yani. Beni gafil avladığını düşünüyorum. İnviz olduğum için hala göremiyor beni. Biliyor blok konmuyor mu? Mükemmelsiniz abi. Gerçekten mükemmelsiniz ya. Yani tam blok konmayacak yermiş. Gerçekten harikasınız ya. Ulan eski harita güzel harita derken blok konmuyor. Olaya bakar mısın? En güzel yere. Oraya blok konsa gideceğim, peşinden keseceğim. Tekrar alırım abi. Tekrar alırım. Orta bende değil mi? İki tane de o aldı bence ortadan malzeme. Ben bu arada arkadaşlar Sharpness falan geliştirmeye çalışayım. Blue kardeşle bir intikamımız var. Muhtemelen ben böyle intikam peşine düşünce hep böyle e, ben kaybederim abi genelde. Öyle bir şey olacak muhtemelen. Blue aldı malzemeye geliyor. Bir tane daha hadi oğlum be. Hah. Abi blok konmayan yerlere acayip ayar oluyorum ya. Bomba almış olamaz diye düşünüyorum. Çünkü malzeme az çıkıyor. O bombaya harcamaz. Arkadaş o inviz oldu ya. Oh no. Oh no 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 no. Abicim. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İnviz olmasına karşın geliyor. Bak bebeğim, sen de intikam istiyorsun, itiraf et. Sen de istiyorsun bu intikamı. Abi şimdi Blue ortada halen. Oğlum birini nasıl öldürdü lan bu? Yine invize boştan yere içtiğimi düşünüyorum ya. Blok koyduğumu gördüysen haneye yerim. Ya bir herifle bir ve bir atmak istiyorum, bir türlü atamıyorum ya. Abi yine malzemeyi aldı gidiyor. Bu sefer nereye kaçacağım bebeğim? Bu sefer nereye kaçacaksın? İnce atacaksın ha. Oğlum sana helal olsun ya. Huh, sana ne oluyor lan? Ortayı topladı bu arada arkadaşlar yine. Abi herif harbi kaçma uzmanı ya. Ayar oldum ya. İnviz iki saattir boşa kullandım gibi geliyor şu an ya. Bir tane adama inviz, iki tane inviz kullandım yine ölmedi ya. Ah. Herif sadece kaçmaya programlanmış, sinirim bozuyor ya. Hop. Abi bu arada Kardeşim git git. Blue şunu bitir ya. Kır şunu ya. Yaptığım hataları boş ver sen Blue. Öl lan. Lan öl, arkasında dolu düşmüyor da sinirlerim bozuldu. Evet arkadaşlar neyse, intikamın gözü. Ben ne zaman böyle birine fokus olsam zaten hep başıma böyle bir iş geliyor. Herif de bir gün olsun bizle kapışmaya girmedi la. Invisiz gerçi herif ne diye kapışmaya girecek abi. Haklı herif, ben olsam ben de aynısını yapardım. Aqua'ya nasıl öldüğümü ben çözemedim abi. Vallahi çözemedim. Korumam var, sharpness'ım var, demir kılıç. Ben ona daha fazla vurdum, ben öldüm abi. Gerçekten enteresan. E peki şimdi intikam alınmaz mı kardeşim? Yine aynı haritayı kendi buldu bu arada. Şöyle. Abi burada kimse yok. Aa şansıma bak. Düştü herif ya. Üf. Ulan ben dedi ki bu, da, bu şans da var ya. Herif düşmese ben de onu araştıracağım o diğer tarafa araştırırken. Arkadaşlar ben acil hızlı bir şekilde elmasa gidiyorum. Elmas alıp geliyorum abi. Şuradan elması alıp geliştiriyorum. O, o da Aqua'ya geliyor. Oğlum senin komşun yok mu? Senin komşun e, türkü mü çığırıyor bu sırada? Ne yapıyor? Yellow. Çapraz komşuna elini kolunu sallayarak gelebiliyorsun. Senin komşun ne yapıyor bu sırada? Bana onu bir açıkla. Ulan fazladan kılıç aldık. Bana onu bir açıkla abi ya. Sende de var komşu. Pink iki kere mi düşmüş? Ne yapmış? Şöyle dur abi. Rushlıyorum Yellow'a doğru. Oradaki fırını da aldı herif. Selamun aleyküm. E geri kaçıyor. Oğlum buna niye kimse gitmiyor lan? Tamam. Yeşil buna gitmiyor ya inatla. Çok enteresan. Biraz daha blok alıyoruz. Yozgatlı Elesler ha. Yeşil oyunu bilmiyor herhalde. Arkadaşın şansa şeye gitmiş. Dur abi yukarı çık. Şimdi atla ve kes. Zırh olmuş bir de. Abi aradaki bağlantı şey yapmasın diye, uzaklaşmasın diye zıplayarak koşuyorum elemana. Bu da bazen fazla knockback almama sebep oluyor. Herif de spawn protect olduğu için vuramadık ve kestik abi, çok iyi. Hemen zırh olup arkadaşlar durdurak bilmek yok. Hemen zırh oluyorum. Şunları al. iki tamam. Şu taraftaki pink bana gelir mi? Gelmez inşallah. Abi şuradan hemen yeşile. Yeşil kardeş yani şu adam araçlamadın ya, senin alacağın olsun ya. Şimdi yükselme devri. Şöyle. Demin var ya gözümüzü resmen intikam bürüdüğü için kaybettik oyunu. Bu sefer öyle intikam işte. Oğlum yeşil nereye gitti? Ortaya mı gitti? Herif ortaya gitti ve ben görmedim abi herifin gittiğini. Gerçekten bravo bana. Şimdi ortada herifi, herif ortayı bir toplasın abi. Ben de herifi bulayım bir bitireyim. Kardeşim selam. Ortayı benim için topladığın için sonsuz teşekkürler.
Direkt öldürmem lazım. Aşağı düşmemesi lazım. Atar matar malzemeleri. Tamam dört. Süper. Şöyle abi yapma bunu ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Kim abi? Gri. Şuradan geri dönelim. Gri pingi bitirdi mi? Evet. Pingi bitirir bitirmez hedef ben miyim? Tayfun şeklinde. Hedef ben olarak bana geldi abi. Şanssızlığın daniskası, yapacak bir şey yok. Şimdi hemen şurada iki tane daha çıksa böyle şart mı salsak çok güzel olur ya. üç. beş dört diye sayıyor abi, dur alırız. Gri nerede? Tam karşıda. Red de hayatta. Abi sağ çaprazın hayatta senin. Farkında mısın bilmiyorum ama. Abi bu sefer şunu alacağım. Demir kılıç. Gerisine full blok. Şunları at. Tamam abi. Bed gibi bir yükümlülük üstümüzden gitti. Belki daha iyi oynarız. Bedimiz olmayınca kafa daha rahat eder belki. Şuradan direkt Green'in base'ine doğru gidiyorum. Ortadan giderim herhalde base'ine diye düşünüyorum. Ee, Blue'yla şey hala kapışıyor birbiriyle. Gri her an gelebilir. Abi şuradan Green'in base'ine doğru bir hemen yardıralım. İnşallah bir fireball fireball'a kurban gitmeyiz abi. Tamam. Şuraya da blok konmuyor mu? Yoksa. Bloğun konmaması deminki oyunu götürdü resmen ya. Yani bir şeyin ucuna niye blok konmaz abi? Çözemedim gerçekten. Herif atladı mı, ne oldu? Şöyle bir şey yapacağım yine de. Solda bir şeyler döndü de. Hah yok, bir yere atlamamış. E, base'ini de terk etti bu arkadaş. Abi korumamda iki yaparım. Ve elendi. Çok güzel. Abi T N T alırım. Fireball alırım. Şundan alırım. Jump alırım. Blok alırım. üç alırım. Şunları şöyle alırım. Şöyle süper. Şunu da şöyle yap. Tamam. Şimdi bir altı elma daha alırım. Arkadaşlar kim kaldı abi? Blue ile Red kaldı. Sadece ikisi mi kaldı? Ciddi mi bu ya? Sadece Blue ile Red mi kaldı? Tamam. Onlar da birbirini öldürüp duruyor sürekli abi. Ben ortayı bir tık daha toplarsam bu oyun bende abi. Çok ciddiyim. Çünkü sabahtan beri birbiriyle kapışıyorlar ve hiçbir şey yapamadılar. Gri onlara gitmeye çalışırken ölmüş bu arada. Yarım yol var, görüyor musunuz? Onlar istediği kadar gelişsinler abi. Ben invis jump speed almadan gitmeyeceğim. Oyunu garantiye almaya çalışıyorum şu anda. Bütün orta bende. Hatta şu düzgün yollar yapacağım ortaya. Bütün orta bende arkadaşlar. Bütün ortaya hakimiz şu anda. Ee, de, şey kılıç, elmas kılıç da alayım mı arkadaşlar? Geçenleri bir ara almıştık. Kullanmaya nasip olmadı. Çok fazla toplarsam alacağım. Veya iki tane rakibimiz olduğu için invis jump speed iki katı gerekiyor ya. Tamam abi, birbirine gidiyorlar. Birbirinizi Allah aşkına bir kırın da beni en azından bir betten kurtarın ya. Gözünü seveyim ya. Kaç tane olmuş? altı. Demir kılıç alırım lan. Aa yedi sana.
üç tane de şey alırım. Şu tarafa yol var mı? Var. sekiz. Çıkmıştır inşallah buradan. Çıkmış sekiz. Hatta şuradan. Aha abi işte bu beklediğim olay buydu arkadaşlar. Birbirlerini bir tür kırmalarını bekliyordum. dokuz. Ama şu anda hiç haberleri yok ki ben ortayı her yeri topladım. Geliştim ve bunları nane yedirme çalışmaları yapacağız arkadaşlar. altı tane de şey. Oh tamam abi. Elmas kılıç alıyorum. Ciddiyim, elmas kılıç alıyorum. Ama elmas kılıç almadan önce şunu da iki tık geliştireceğim arkadaşlar. Demir kılıcımı da bir atayım. Hemen şuradan bir elmas kılıcımı da alayım. Elmas kılıcımı da aldım ve arkadaşlar şu şurikenleri de fullleyeceğim. Şu şekilde. Gerisine full blok al, bloğumuz az. Invis jump speed, bir jump daha al. Şurikeni sen ikiye çek. Şöyle güzel bir sıralama. altı M A tamam. Bir tane de ekstra jump almışız. Demir kılıcı geri almışım. Neyse abi sıkıntı yok. Bu hallederiz ya. Şu diğer kılıçları şöyle atalım. Herif geliyor abi. Tamam gelsin arkadaşlar. Ee, şurikeni kullanacağım. Hiç bomba kullanmayacağım. Bak izle hop. Hop. Ya tamam bombayı illa kullan diyor. Abi diyor kullan diyor ya. Bombasız diyor ben diyor düşmem diyor. Dur o alttayken atar atar da bir bakalım. Abi diyor ben bombayla düşeceğim illa diyor. Şuriken falan kullanma bana diyor. Elmas kılıcım da var arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Red'e ortadan yol var mı? Tabii ki. Tabii ki var. Şimdi jump'ın iç. Ee, speed'in de iç. Invis de iç lan hadi. Hop. Hop. Selamun aleyküm. Hop. Aa camla kaplamış. Aa Mega T N T kullansaydık aslında. Camı bile kırıyormuş ya. Gel ya şu elmas kılıcımın tadına bir bak kardeşim. O ne oğlum, iki tane vurduk öldün sen de ya. Seninki de hiç olmadı be. İlk part rezalet bir ilk parttan sonra arkadaşlar sekiz kill'le dört bed broken'la efsane bir oyun. Said as well. Tamamen abi intikam gözümü kör etti. Aqua gibi basit bir rakibi bir an önce öldüreyim bir yerlere döneyim diye ilk partın rezaleti, kusura bakmayın. Yani bazen böyle editlerken bile ben bile sinir oluyorum. Ya diyorum bu adamı niye takmışım? İki tane inviz kullandın ölmüyor, hala adama takıyorsun kafayı falan. Ee, biz öldüremedik ya, sinir olduk ama ikinci partta da bir o kadar akıllı oynadık arkadaşlar. Kendimizi hiç riske edinmedik. Gelişmeli abi. Bizzat bu arada Red iyi oynayan bir eleman bile olsa elmastır, koruma iki ve el, elmas kılıcımız vardı. Yani deminki ilk parttaki adam ikinci partta olsa yine yenerdik diye düşünüyorum. Çünkü bayağı gelişmiştik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abi bu lobide niye bu kadar F P S düşüyor ben de onu hala çözebilmiş değilim. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.